Evde gezdim. Ben küçücük bir babaanne beni gördüğümde görür sonunda gün açar önümde. Yarını bir gün o güzel günden yarar görürüz, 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 görürüz. Bihe, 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 bihe. Baba annemi burada, orada, şurada alıyoruz, götürüyoruz. Baba anne da götürüyoruz babaanneyi buraya, oraya, oraya, buraya, oradan buraya, buraya, kursa buraya, basa buraya, onlar günde buraya, oraya at babaanneyi yere basa. Şöyle zıplayarız, o zaman gün ağlarız. Bugün de görürüz, babaannemizi görüyoruz, ağlarız. Gün, gün, gün yüzüne çıkıyor. Gün, gün, gün önde. Gün yüzünü görürüz, her gün yürürüz.
Step into roll.
Biz gidiyoruz her gün buralar. Görürüz, hatta gidiyoruz doğru. Gidiyoruz kendine doğru. Ho, ho, no, ho, ho. Aha, görünür her gün yere düşürüz. Gökler görürüz, göreriz, göreriz, asa, sino, kasa, sino, görürüz, görürüz, gök, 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 görürüz, görürüz, gök, görürüz, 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 gök, gök, görürüz, gök, görürüz, gök, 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 görürüz, görürüz, gök, gök, görürüz, gök, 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 görürüz. Siyar oynanır güzel bugünlük gönül vasabili harihar bir seher babasını garibas garip ses kofesta o heste kokas gar garu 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 gargarira anayama kapa kapa osaria apasi hahasi hahosi haho hay.